Evet sevgili gençler, Derece T V'ye hoş geldiniz tekrardan. Konumuz mercekler. Mercekler gençler ikiye ayrılır. Bir kalın kenarlı mercek, bir de ince kenarlı merceğimiz var. Şöyle ucu ortasından daha ince olan merceklere ince kenarlı mercek ya da şöyle bir şekilde olabilir. Yani numaralandırırsak bir, iki, üç, dört. dört şekilde de karşımıza çıkabilir. İnce kenarlı mercek aynı zamanda ışığı toplayan, yani dağınık bir ortamdan gelip aynı yere toplayan merceğimizdi. Şöyle iki tane paralel ışık demeti gönderiyorum. Bu ışık demetleri bu merceğimden geçtikten sonra sanki tek noktadan geliyormuş gibi aynı yere topluyor. Kalın kenarlı mercek ise, kalın kenarlı merceğimizin şekli de bir, iki ya üç, dört şekilde karşımıza çıkabilir. Onun da orta kısmı uçlarına göre daha ince olmaktadır. Bir de şu şekilleri olabilir. Kalın kenarlı mercekte de gelen ışığı bize şöyle iki tane ışık demeti paralel olarak gelen ışık demetini gönderiyorum. Bunları dağıtarak kırar. Yani şöyle bir doğrultumuz olsa, şöyle şuradan geçtiğini düşünürsek, ışığı şu izlediği yoldan saptırarak ışığı dağıtmaktadır gençler. İnce kenarlı mercekte görüntü nasıl oluşturuyor? Ters küçük veya ters büyük, ters eşit veya düz büyük olabilir. Ancak kalın kenarlı mercekte ise görüntü daima düz ve cismin boyundan küçüktür. Şimdi ince kenarlı merceğin özel ışınlarını görelim gençler. İnce kenarlı mercekte ışığın izlediği yolu inceleyelim. Şöyle bir ince kenarlı merceğim olsun. Bu ince kenarlı mercekte burası asal eksen, şurası optik merkez, Şurada F uzaklığı, yani şurası X dersem, şurada M diyeyim, diğer tarafta burada da aynı şekilde merkez noktam var. Şu M dediğim yerde merkez noktası Y desek. Gençler, X noktası yani X mesafesi F'e kadar olan bölgeye odak uzaklığı. X'e odak uzaklığı. Y mesafesi yani benim optik merkezden M noktasına kadar olan mesafeye de Y de merkez noktası denilir. Şimdi ince kenarlı merceğimin nasıl ışınları ışınları nasıl izlediğini inceleyelim. Dersimizin başında da söylemiştik sevgili gençler, ince kenarlı mercek ışığı toplar. Şöyle bir şekil çizelim gençler. İki tarafta da hem merkez noktası hem odak noktam olur. Şöyle gençler, özel ışınları görelim ince kenarlı mercekte. İnce kenarlı mercekte paralel gö- gönderdiğim ışığım gençler odaktan kırılacak şekilde kırılır. Peki odaktan gönderdiğim ışığım nasıl bir yol çizer? Odaktan gönderdiğim ışınım da şöyle farklı ışınlar. Merceğe geldikten sonra farklı bir yol, farklı bir ortam yoğunluk farkından dolayı şöyle paralel şekilde gider. Peki gençler, merkez noktasına gönderdiğim ışının nasıl bir yol izler? Gençler, merkez noktasına gönderdiğim ışın kırılmadan kendi üzerinden geri döner ya da merkezden gönderdiğim merkezden kırılır. Bir de gençler şöyle ikinci şeklimiz olarak da bir tane ince kenarlı mercek daha çiziyorum.
Şurası F, odak noktam F. Şurası iki F olsun. Şurası iki F. Her bir birim F, F olmak üzere iki F'ten gönderdiğim ışın iki F'ten kırılarak yoluna devam eder. Evet sevgili gençler, gelecek dersimizde de kalın kenarlı merceğin özel ışınlarını göreceğiz. Tekrardan görüşmek üzere, başarılar diliyorum.